Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün zincirlerimizi temizleyip yağlama yapacağız. Bunun için WD40 Wurth'ün zincir yağlayıcısı ve zincir fırçası kullanacağız. Tabii her zaman için motosiklet sehpamız olmayabilir. Bu gibi durumlar için böyle çözümler üretebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir gerdirme ile buradan motosikletimizi tekerleri dönecek şekilde boşluk verdik. Yan ayak ve bu destekle şu an gayet de sağlam duruyor. Yani ille de yan sehpamız olması gerekiyor mu? Gerekmiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde basit bir düzenekle de 15-20 liraya bu işi halledebilirsiniz. Tabii zincirimizin durumu şu şekilde. Biraz paslanma var yer yer. Şimdi dediğim gibi Wurth'ün zincir yağı WD40 ve fırçamızla temizlik yapacağız. Sonra da yağlama yapacağız.
Tabi şimdi yani WD40'la temizledik. Motorumuzu komple bir yıkayıp ondan sonra yağlama yapacağız Wurth'le. Evet, temizliğimiz bitti. Motorumuz yıkandı gördüğünüz gibi. Zincirimiz de gördüğünüz gibi gayet temizlendi. Şimdi hem biraz suyu tam aksın hem de birazcık zincirimiz ısınsın diye çok hafif bir turlama yapacağız motorla. Hem suyu aksın hem de hafif ısınsın. Böylelikle yağ daha iyi yapışacak üstüne.